Şimdi arkadaşlık, dostluk, bilmem neylik, bunlar boş şeyler. Bunlar gerçekten boş şeyler. Yani sizden insanoğlu kötü bir varlıktır. Kötü bir mahlukattır. Yani biri size işte kardeşim, dostum bilmem ne diyorsa yani demek ki burada bir çıkar meselesi var. Demek ki bir dibine kadar sömürecek bir mevzu var burada. Yani kimse beleşine, kimse şeyine size dostum, kardeşim demez. Ya mutlaka yani iyi insanlar vardır. İlla ki güzel insanlar vardır. Bunlar yani %1 ya da %2. %2 de olamaz. %1, %1,5. Çok farklı sektörlerde bulundum. Çok farklı insanlarla arkadaşlık, dostluk yaptım. Beraber çalıştım. Çok farklı sektörlerde bulundum. Fakat şunu size rahat bir şekilde diyebilirim. Arkadaşlık, kardeşlik, dostluk diye bir şey yok. Bu bir palavra. Bu bir yalandan, bir çıkar meselesinden ibarettir. Biri size kardeşim, dostum bilmem ne diyorsa demek ki sizi dibine kadar demek ki sizi dibine kadar sömürecek. Mutlaka iyi insanlar da vardır. Şimdi bunu altını çizmem lazım. Mutlaka vardır. Fakat %50, %1, %1, binde bir, binde bir olan şeyi ayıklayamazsın. Hayatım boyunca insanlarla arkadaşlık yaptım. Yapmak zorunda kaldım. Kızmıyorum yani bu bir çıkar meselesi. Bu çıkar meselesi yani kötü insana da kızmıyorum ben. Bu bir çıkar meselesi. Fakat sen bu oyuna düştüğün zaman kendine kızman lazım. Kendine kızman lazım. Bu adam çıkarcı olduğunu, bu adam senin dibine kadar sömüreceğini bilmen lazım. Bunu fark etmen lazım. İnsan sarrafı olman lazım. Ha, değilse maalesef kusura bakma yarrağı yersin.
Yani gerçekten çok pislik insanlar var. Çok pislik var. Yani insan dışkısından farkı olmayan insanlar var. Bunları ayıklamak, bunları bulmak gerçekten zor. Bu artık bir uzmanlık alanı. Yani sözün kısası, yani saadete gelirsek iyi insan yoktur. Tamam, İyi insan yoktur. Herkes çıkarı için mücadele eder. Bu aslında kızdığım nokta değil yani. Sistem bu. Fakat bunu fark etmediğin zaman her noktada, her sektörde, hayatın her noktasında ezilirsin. Seni sakız gibi çiğnerler. Çiğneyip çöpe atarlar.